Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Trigonometrinin sekizinci videosuna başlıyorum. otuz sekizinci örnekte kalmıştım. Şimdi diğer örneklere baktığımızda, diğer videoları izlediğinizde görürsünüz. Alfayı hep dar açı vermiştik. Bu sefer alfamız iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında. Yani hemen bakın her soruda bunu çizeceğimizi söyledim. Bütün sınıf kara tahtada coşar. iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arası dördüncü bölgeye tekabül ediyor. Yani dördüncü bölgeye göre düşüneceksiniz alfamızı. Şimdi buradan rastgele bir değer düşünüp burada doksana eklediğimizde hangi bölgeye geleceğini ona göre tahmin edeceğiz. Ee, öbür türlü biraz daha kafamız karışabilir çünkü. Şimdi doksana bir sayı eklediğimizde normalde ikinci bölgeye gelir ama alfamızı iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında üç yüz değerini alabilirsiniz. Mesela daha rahat işlem yapmak istiyorsanız. Ha ben niye üç yüz elli dokuz almıyorum ya da niye iki yüz yetmiş bir almıyorum diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Ben e, rahat işlem yapmak için üç yüz alıyorum. Öbür türlü de her yani ne verirseniz verin e, sonucu aynı bulacaksınız. doksan ile üç yüzü topladığımda üç yüz doksan yapıyor. üç yüz doksan doğal olarak üç yüz altmış burada bittiği için birinci bölgeye tekabül ediyor. Birinci bölgede de hepsi artı olduğu için o halde bu artı olarak devam edecek. Şuraya artı olarak yazabiliriz. doksan gördüğümüzde ifademizi değiştireceğimiz için eksi kosinüs alfa olarak devam ediyoruz. Yani ben bunu geniş açı aldım diye bu doksan kaybolmuyor. Ona dikkat edin. Bazen öyle bir hataya düşebiliyorsunuz. Şimdi buraya geldim. iki yüz yetmişten üç yüzü çıkarmam gerekiyor. iki yüz yetmişten üç yüzü çıkartırsam eksi otuz olur. Eksi otuz demek dördüncü bölgeye gelir. Çünkü artıda sola doğru gidiyorduk. Eksi de sağa doğru. Eksi otuz dördüncü bölgeye gelir. Dördüncü bölgede kosinüsümüz artıdır bir kere. doksan gör, iki yüz yetmiş gördüğümde, doksan ve iki yüz yetmiş gördüğümde ifadeyi değiştireceğim için e burada da bunu sinüs alfa yapacaksınız. Bölü. Bu arada e, şu x değil alfa, o çözerken değiştirdik zaten. Şimdiden değiştirmiş olduk. Kosinüs pi eksi alfa. yüz seksenden üç yüzü çıkardığımızda eksi yüz yirmi olur. Eksi yüz yirmi bu sefer üçüncü bölgeye gelir. üçüncü bölgede de kosinüsümüz eksi. E, yüz seksen gördüğümde ifade değişmeyeceği için eksi kosinüs alfa oldu bu da. E şimdi burada yüz seksene bir sayı eklediğimizde, yani üç yüz ile yüz sekseni topladığımızda dört yüz seksen yapıyor. dört yüz seksen de e bakın üç yüz altmış bura. doksan topladığımızda dört yüz elli bura. E dört yüz seksen mecburen nereye geldi? İkinci bölgeye geldi. İkinci bölgede kosinüsümüz eksi.
yüz seksen gördüğümde ifadeyi değiştirmeyeceğim için de eksi kosinüs alfa olarak bulmuş olurum. Şimdi bana kotanjant x'i vermiş eksi iki bölü üç diye. Hemen dik üçgenimizi çiziyoruz. Dik üçgenimizi çizdik. Alfa açısında kotanjant demek komşu bölü karşı olduğu için komşumuz iki, karşımız üç. O zaman burası da kök on üç, dokuz dört daha. E, gönül isterdi ki üç dört beş üçgenini verselerdi ama köklü vermiş. Şimdi bulduklarımızı yerine yazalım. Bana ne demiş? Bakın. Eksi kosinüs alfa. Şunu bir çizeyim de. Eksi kosinüs demek komşu bölü hipotenüs. Yani iki bölü kök on üç demek. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs demek. Yani üç bölü kök on üç demek. Bölü bu sefer de eksi iki tane eksi iki bölü kök on üç demek. Bakın uzun uzun yazmak istemedim. Çünkü kosinüs kosinüs iki kosinüs olacaktı. Önünde de eksi olduğu için eksi iki kosinüs. Kosinüs de komşu bölü hipotenüs olduğu için de eksi iki bölü kök on üç oldu. Şimdi bakın. E, bu arada bunları yazdım. Bakalım bunlar doğru mu? Ona bakayım. Çünkü kosinüs demek ne demekti? Komşu bölü hipotenüs demekti. Önünde eksi vardı. Şunu unutmuyorduk bakın. Alfamız üçüncü bölgede olduğu için, dördüncü bölgede olduğu için dördüncü bölgede kosinüsümüz artıdır. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Ama sinüsümüz eksidir. Şuraya eksi yazmayı unutmuyoruz. Bu işaretleri yanlış yaptığımızdan gidiyor sonuç. Bu arada kosinüsümüz burada e, eksi iki kosinüstü. Buraya eksi iki yazmayacaktık. Neden yazmıyoruz? Kosinüsümüz çünkü neydi? Dördüncü bölgede artıydı. O yüzden şu işareti sildim. Şu iki bölü kök on üç oldu. E şimdi yukarısı ne geldi? Eksi beş bölü kök on üç geldi. Bölü aşağısı eksi dört bölü kök on üç geldi. E o zaman burada kök on üçler birbirini götürdü. E, eksi eksi de artıya bölündüğü için de beş bölü dört olarak bulunmuş olur diyoruz. Yazabilirsek beş bölü dört olarak bulunmuş olur. İşaretlere dikkat ediyoruz. Yanlış yapmayalım. Şimdi kotanjant on verilmiş teta. Bütün açılara yine bakacağız. Bakın bunu sadece buraya çiziyorum. Hepsini çizmek istemiyorum. yüz doksan ikinci bölgededir. İkinci bölgede kotanjantımız eksidir. O zaman buraya eksiyi yazdım. yüz seksenden çıkardığımızda ifadeyi değiştirmeyeceğimiz için eksi kotanjantı olarak yazdım. on olarak yazdım. Artı üç yüz elli dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede tanjantımız eksidir. O yüzden şuraya eksiyi yazdım. üç yüz altmışa tamamladığım için ifade değişmeyeceği için de tanjant on olarak yazdım. Bölü.
iki yüz altmış üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede kosinüsümüz eksidir. iki yüz yetmişe tamamladığımızda ifade değişeceği için eksi sinüs ondur. Kosekant demek bir bölü sinüs demek. yüz yetmiş ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüsümüz artıdır. yüz seksene tamamladığımız için de eksi sinüs on, yani bir bölü sinüs on olarak yazmış olduk. Şimdi bunlar birbirini götürür doğal olarak. Aynı olduğu için. E buradan da bakın ne geldi? Eksi. Kotanjantı teta dediğimiz için bu eksi tanjant eksi teta oldu. Doğal olarak burası. Eksi. E şimdi kotanjanta siz teta diyorsanız tanjant bir bölü teta'dır. O zaman bu da bir bölü teta oldu. Bölü eksi bir. E eksi eksi buraya artı yapacağı için teta artı bir bölü teta olarak bulunmuş oldu. E şıklarda ne olabilir? Teta'nın karesi artı bir bölü teta olabilir. Çünkü payda eşitlemeniz gerekebilir. Teta ile ve bir ile payda eşitleyebilirsiniz. Bulunur diyoruz. kırkıncı örnekte devam ediyorum. Şimdi iki sinüs kare x eşittir dokuz bölü dört eksi üç kosinüs kare x ise tanjant x nedir demiş. E şimdi biz kosinüs kare ile sinüs karenin toplamının bir olduğunu biliyoruz. E o halde ben e, kosinüs kare yerine bir eksi sinüs kare ya da sinüs kare yerine bir eksi kosinüs kare yazabilirim. Ben soruyu kosinüsle çözmek istiyorum. O zaman sinüs kare yerine bir eksi kosinüs kare x'i yazıyorum. İsteyen tam tersini de yapabilir. Hiç fark etmiyor. Şimdi ikiyi dağıttığımda buraya ne gelecek? iki eksi iki kosinüs kare x eşittir dokuz bölü dört eksi üç kosinüs kare x geliyor. E doğal olarak bunu karşıya alırsanız, bunu karşıya alırsanız eksi üç artı üç diye gideceği için burada direkt kosinüs kare x oldu. Eşittir dokuz bölü dört eksi iki olacak. E buradan da kosinüs kare x'imiz bir bölü dört olacak çıkarma işlemini yaparsak. E buradan kosinüs x'imiz bir bölü iki ya da kosinüs x'imiz eksi bir bölü iki olarak bulunmuş olur. Burada x ile ilgili bir bilgi vermediği için, yani artıdır, eksidir, yani birinci bölgededir, ikinci bölgededir bir şey vermemiş. Biz o zaman her ikisini de bulacağız. E doğal olarak bir tane dik üçgen çizmemiz yeterli. Ona göre sonucu bulmuş olacağız.
Burası x. Kosinüsümüz komşu bölü hipotenüs olduğu için burası bir, burası iki. Doğal olarak burası kök üç oluyor. Şimdi buradan e, şunu da söyleyeyim. Yani tanjant x'i sordu ama tanjant x e, kosinüsün eksi olduğu yerlerde artı olmak zorunda mı ya da eksi olmak zorunda mı? Onu da düşünmek lazım. Hemen şunu çiziyoruz. Bütün sınıf kara tahtada coşar. Şimdi e, bu ikisi şu iki durumda kosinüs eksi ama burada tanjant artı. O yüzden bu kafa karıştırıcı bir durum oluyor. Soruda x dar açı diye ekliyorum. Yani bu biraz e, karambole kalmış bir soru oluyor. Şimdi o yüzden bunu düşünmüyorum hiç dar açı olduğu için. Tanjantımız da karşı bölü komşu olacağı için de tanjant x eşittir kök üç olarak bulunur diyoruz. Şimdi bakın e, burada vermiş. Ne demiş? Pi ile üç pi bölü iki arasında demiş. Yani pi ile üç pi bölü iki arası neresi oluyor? Pi ile üç pi bölü iki arası üçüncü bölge oluyor. Hemen şuraya üçüncü bölge olarak yazıyorum. üçüncü bölgede sinüsümün otomatikman eksi olacağını da zaten görüyorum. Şimdi iki tanjant kare x demiş. Ben hemen dik üçgen çizeceğim. Yani bu direkt dik üçgen soru tipi. İşaretlere o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu bir atlarsak gider soru. Şimdi burası x açısı. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs olduğu için buranın kök on beş olması gerekiyor. on altıdan biri çıkardığımızda. iki çarpı tanjant. Tanjant demek karşı bölü komşuydu. Ee, üçüncü bölgede bu zaten artı olacağı için bir bölü kök on beşin karesi oluyor. Eksi de olsa fark etmeyecek. Kare olduğu için gerçi. Sekant diyor. Sekant bir bölü kosinüs olduğu için kosinüs de komşu bölü hipotenüs. Yani kök on beş bölü dört ama üçüncü bölgede eksi. Kare olacağı için yine çok da önemi olmuyor. Onu da yine altını çizmiş, çizmiş olayım. iki çarpı e bu ne oldu o zaman? bir bölü on beş oldu karesini alırsanız. E bu da bir bölü, e bunun karesini alırsanız on beş bölü on altı oldu. Eşittir. E bu iki bölü on beş. E bunu ters çevirirseniz on altı bölü on beş. E cevabımız on sekiz bölü on beş bulunmuş oldu. E bunu da bir zahmet sadeleştirelim. üçe bölersem altı bölü beş olarak bulunur diyoruz. Evet, şekilli örneklerle devam ediyorum. Şekilli örneklerde geometri bilmemiz gerekebilecek. Pisagor'dur, Öklit'tir veya benzerliktir. Bunları bilmemiz gerekebilecek. Şimdi tanjant demek karşı bölü komşuydu. E, o zaman x'te karşımız iki, komşumuz üç oluyor. E şimdi burada y ile ilgili bana bir soru sorduğu için Öklit'i kullanmam gerekecek. H kare eşittir P çarpı K. O zaman ikinin karesi eşittir üç çarpı e, buraya hemen K dersem Ne geliyor o zaman? ikinin karesi eşittir K çarpı üç. E o zaman buradan K'yı dört bölü üç olarak bulunmuş olurum, oluruz. Hemen burası dört bölü üç oldu. E bana sinüs y'yi sorduğu için e buradan o zaman Pisagor uygulayacağım. Al buraya da m dedim. O halde m kare eşittir. Karşı ikinin karesi, komşu dört bölü üçün karesi. E o zaman buradan m kare eşittir dört artı on altı bölü dokuz. E buradan m kare eşittir. O zaman otuz altı, kırk altı, elli iki bölü dokuz oluyor. Her iki tarafın kökünü alırsam da kök elli iki de iki kök on üçtür. iki kök on üç bölü üç olarak bulunmuş oldu. iki kök on üç bölü üç. Yani normal sayıda her zaman çıkmayabilir. O yüzden anormal bir durum değil. Şimdi burada sinüs demek karşı bölü hipotenüs olduğu için iki bölü iki kök on üç bölü üç oluyor. E ters çevirirsek de iki çarpı üç bölü iki kök on üç oluyor. E o zaman buradan da cevabımız ikiler de artık birbirini götürdü. üç bölü kök on üç bulunmuş oldu. E bunu da artık paydayı da köklü kalıversin. Şıklı olmadığı için ona göre de yapardınız. Şimdi diğerinde de kare verilmiş doğal olarak. A B C'de bir kare demiş. Ee, hemen bakın sorunun içerisinde uzunluk yoksa x kullanmak yerine sayı kullanın. A E'yi iki, E B'yi üç. A E'yi iki, E B'yi üç. E o zaman bu kare olduğu için burası beş, burada beş oldu. Alfa geniş açı olduğu için geniş açı kullanmamaya gayret edin. Hemen şuraya x diyelim. Burası dik olduğu için bakın buraya y diyorum. E o zaman x doksan y varsa e o zaman burası y ise burası doksan ise burası da x oluyor doğal olarak. Burası da dik. E şimdi bana kotanjant alfayı sorduğu için ilk önce ben o halde kotanjant x'i buluyorum. Kotanjant x komşu bölü karşı olduğu için iki bölü beş bulunuyor. E biz de bakın alfa artı x'in yüz seksen olduğunu gördüğümüz için x yerine yüz seksen eksi alfa yazabiliriz. E o zaman bu da kotanjant yüz seksen eksi alfa olur. iki bölü beş. yüz seksenden bir sayı çıkardığımızda ikinci bölgeye geliyor. İkinci bölgede de kotanjant eksi olduğu için kotanjant alfamız eksi iki bölü beş olarak bulunur diyoruz. Evet, şekilli sorularla devam ediyorum. Şimdi A B C eşkenar üçgen verilmiş. A B C eşkenar üçgense burası altmış derece olacak. Burası da altmış. Eşkenar üçgen gördüğümde hemen dikme atacağımı unutmuyorum. Dikmeyi attım. Dikmeyi attığımda Atılan dikme iki eş parçaya bölecek. Onu da unutmuyoruz. Birbirine de eşitledim hemen. Şimdi hemen buraya bir, buraya iki diyeceğim ama rasyonel olmasını istemediğim için buraya iki, buraya dört diyorum doğal olarak. E o zaman B D'miz iki. D C'nin tamamı doğal olarak dört olacağı için şurası altı oluyor. altıyı da üç üç bölecek. O zaman burası bir. Burası da doğal olarak üç oluyor. E şimdi burası da otuz derece. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç olacak. E burası da doğal olarak yüz seksen eksi alfa. E bana tanjant alfayı sormuş. E ben tanjant yüz seksen eksi alfayı bulayım. Karşı bölü komşu olacağı için üç kök üç bölü bir oluyor. E yüz seksenden bir sayıyı çıkardığımızda hemen şunu çizmeyi unutmuyorduk. Bütün sınıf kara tahtada coşar. İkinci bölgeye geliyordu. İkinci bölgede tanjant eksi olacağı için de tanjant teta'mız, pardon tanjant alfamız eksi üç kök üç olarak bulunur diyoruz. Şimdi birim çember sorumuz. A B C'de bir kareymiş. Tamam. Kare ise şunlar birbirine eşit. B E'ye bir dersek D C üç oluyormuş. E D C üç. E bu arada bu da birbirine eşit. O zaman burada bir, burada üç. E, ne bir, bir ya. üç. Burada üç. E şimdi burası paralel olduğu için burada alfa. Bize sinüs alfayı sormuş. He, burası üç, burası dört. Oo, güzel. üç, dört, beş üçgeni hemen geldi. Burası da beş. E o zaman sinüs alfamız karşı bölü hipotenüsten üç bölü beş olarak bulunur diyoruz.